Eki bile zarar görmeden bu ek olması gerekiyor ki şey ama çok emeği var. 3-4 gün emeği var. Ecdada bakınca yok da ama yapım ustası varmış. Giderken hem kesiyor.
Buraya yazacağız yani.
Bu kaskımızda Ya Hafız Ya Allah yazıyor. 3 hilal. Orada hilal biliyorsunuz İslam'ın sembolü. Tamam mı? Burada muhafaza diyerekten Ya Hafız Ya Allah yazıyor. Kaskımızın başında. Ondan sonra siz hem bu duayı yapmış oluyorsunuz. Arada 5 parçadan oluşuyor veya da 3 parça. Eğer bunu birlikte yapacak olursanız kasan başı, kasan ve kabzadan oluşan 1, 2, 3, 4 ve 5 parçadan oluşuyor bu. Bura kısmına biz ne diyoruz? Kabza diyoruz. Kasan başları ve kasanlar ya da sal başı, sal diye tarif edeceğimiz bölümler. Değişik ahşaplar kullanabilirsiniz yüzünüze. Bakın şöyle bir yay çıkıyor. Bu tabi bu böyle değil biliyorsunuz.
Buraya gelirken mataryam
Ters bir yay.
Tersine çeviririz.
Buraya gelirken bataryam full.
Tabi biraz.
Tabii istersen. Çünkü haberi sen yapacaksın. Yani.
Şunu al kardeşim, bu senin. Senin.
Geleneksel Türk Harp Sanatları Araştırma Atölyesi burası. Biz bu atölyede yaptığımız işin gelenekten de ziyade biraz daha ilmi altyapısı olmasını ön planda tutuyoruz. Ecdadımızın yaptığı sanatları, ok olsun, yay olsun, ney olsun, efendime söyleyeyim zırhlar olsun. Biz bu sanatların çocuklar için, gençler için özellikle ecdadın yaptığı sanatın en son halini onlara birer mihenk olmasını istiyoruz. Burada biz geleneksel yayları aynı malzemeleri kullanaraktan geleneksel malzemenin günümüzdeki modern malzemelerle yerine koyabildiğimiz malzemeleri birleştirip günümüzün yeni teknolojisiyle daha da hızlandıraraktan Türk yayları yapmaya çalışıyoruz.